Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Osmanlı moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu yirmi sekizinci bölümümüz. Şöyle bir grubumuzu gözden geçirelim. Dezavi, Voyager Şövalyesi. Şu nişancıları hemen kaleci, kaleye koyalım da. Kalede bize katılacak adam yok ya. Kölebaşı, baş ver kölebaşını. Ha, şu tundra haydutlarını aslında yapabiliriz. Tundra haydutları şövalye olabilir. Hemen bizim neredeydi o nişancılar? Heh, şu nişancıları koyalım. Bir de e, yaya olan, yani ondan almıyorum zaten. Yaya olan askerler şeylere nazara, e, atlı olanlara nazaran daha şey oluyorlar, yavaş oluyorlar. Başka öyle var mı? Gelişmiş de hala bizimle sürten. Sürten dedik ya. Acemi, akıncı, talimli. Tamam ya. Vaygir bunlar nişancı olur. Şunları bir okutturalım. Nereye gidelim? Biz zaten tanıdılar ya, oraya gidelim. Oo! Alburg Kalesi'nden on bin para geldi. Hey maşallah. on bin değil de on üç bin Alburg Kalesi'nden geldi. Oo, çok iyi oldu ya bu. Hemen şunları bir... Yok abicim ya. Evet. İçeri sızmayı deneyelim. Zaten her zaman artık <clears throat> çekil lan. Uh. Çekil lan. Oh koçum benim. Dalarım vallahi. Kapana kapana vur. Lan. Ha, artistlik yok öyle. Lan. Lan. Vur lan. Vur ulan. Vur ulan artist seni. Bu zaten burada korkak. Artık bunu öğrendik. <laughs> Ah be. Ulan. Bana bak. Sürpriz. <laughs> Kafana vururum valla. Oha, bu kadar sopadan bu kadar kan aktıysa. İnşallah köle tüccarı vardır be hemşerim. Paralı süvari var. Aslında paralı süvariyi alabiliriz. Çekilin lan. Ee, aa, paralı asker ihtiyacınız var mı beyim? Var da çok pahalısınız be oğlum ya. Bu ne ya? Neyse pazara gidelim. Silah, silah, ağır süvari. <clears throat> Satalım hemen şunları. Sat oğlum sat. Aferin koçum. Biz bizim adamları da hiç giydirmedik ha. Adam gibi. Neyse bir şehri alalım da biz. Ne, ne oldu ya? Aa, olur mu ya? Dur dur. Hocam ver bakayım onları. Para lazım. Para herkese lazım. Ver bakayım. Şunları da ver. Abo sen züğürt müsün be abicim? Oo, bunlar bayağı aslında sağlam almışız ha. Kaç? Aa, lan. Sadece bu dokuz yüz on beşmiş. Eski Spice zırhı. Neyse o kalsın. Şunları hemen okutturalım. Bey babaya. Tamam tamam hadi. Zaten hep alışveriş yapıyor senden. Şunları hemen okutturalım. Oku babacım oku. Oku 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 adam ol. Tamam. Zırhlı at değil de on. Bak bu kalmış ya. Al be abicim sen buraya. Şunlardan da oh kurutulmuş etimizi de alalım. Yiyin lan yiyin. Paramız var. Yiyin anasını satayım. Tamam. Şehir meydanına boş ver. Ya bu aslında çok almak istiyorum ben burayı da. Aa bir dakika ya. <clears throat> Bu bizim en son neredeydi ya? Şurada. Kaç kişi vardı burada? üç yüz elli sekiz olmuş be. iki yüz küsürdü be. Ulan. Şu yağmalanmasaydı iyiydi aslında. Şu köylerimizi korumamız lazım. Köylerimizden hep paraları götürüyorlar. Odok askeri. Mızrakçı. Çavuş oldu mu çok iyi olur ya. Deli. Hadi sen deli ol. Deli oğlan. Hadi deli oğlan.
Tamam abi ya. Bir sıkıntımız olmaz aslında da. Bakalım. Hah, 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 hah. Gel koçum Meriga. Gel buraya. Gel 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 gel. Kaçma lan. Gel ulan gel. Bana bak Meriga. Artistlik yapma. Hı. Ne haber Meriga? İyisin. Allah daha iyi etsin. Çıktın demek. Biz de seni bekliyorduk çıkmanı. Vuralım da bu nasıl? Ha, daha ezik bunun askerleri ya. Hadi deli oğlan. Bir tane atlı var herhalde. O da Meriga mı lan? Yok değilmiş. Ya bir önüme geçme be. Heh. Ulan. Ya bana da bırakın be arkadaşlar. Hop. Heh, sen gel. Seni ben öldüreyim lan. Hop. Ha geliyorlar geliyorlar. Bunları bana bırakın. Bunları bana. Hı. Aferin. Aferin koçum. Ekstra damage vuruyor ya. Damage vuruyor. Damage ne ya? Damage. Şu satırlar var. Şu T T T. T T T. T işte. T böyle gidersin. Onu bana bırakın ulan. Allah atın kıçına sokuverdik. <laughs> Oh. Kusura bakma abicim. Meriga ne haber ya? Artık esirimsin Meriga. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. yüz yetmiş imzalamışlar lan. Aha. Devleti Ali Osmaniye. Çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Ya bunu aslında bakalım. Acemi elli dört yaya var. Nord, kıdemli Nord okçusu, yaya okçu. Aslında var ya, bir girsek buraya. He? Girelim mi abi ya? Ne diyorsunuz? Abi üç tane kalemiz olacak. Bir de dur bakayım. yirmi sekiz tane de ne var orada? Piyade. Yani. Ama üçüncü kalemizi almış olacağız.
Ne yapayım bilemedim ki. Neyse biraz daha, biraz daha abiciğim. Şöyle bir gezelim bakalım ya. Kimler var kimler yok. Aha, aha, aha. Kont Marayir. Gel lan buraya. Bak ikimiz de düşmanız bunlara. Gel savaş açalım şunlara. Gel ulan. Gel ulan. Oğlum gelsene be. Yine karşılaştık. E, istersen meselemizi şimdilik aramızda tutalım. İyi bir kere söyleyeceğim ulan. Adamın aklını alırız, aklını. Aslında ben neden şu şeyleri yanımda taşıyorum ki, esirleri? O kadar kalem var. Ah be Hakan. Selam genç. Marayir. Hop. Bakmadı bile, şuna bak ya. Alo. Nereye gidiyorsun lan? Allah'ım ya. Ben öldürecektim ya. Neyse. Bunlar niye geri dönüyor bizimkiler? Ha, kaçanlar varmış herhalde onlara mı? Yok. Vur ulan. Bir daha lan. Bir daha lan. Ben öldürdüm değil mi? Abi adam bırakmadınız ya. Allah vuramadım. Allah. Yeee ulan. Biz kazandık. <laughs> Artık esirimsin. Oo, sen ne yaptın ya? Esirlere bak sen. Kral esirlerim varmış he. Şimdi altmış kişi. Bak bunları alamadık işte ya. Kocaman kalemiz var orada, bekletiyoruz ya. Hayır, bekletmeye de gerek yok. Şunları asker, mızrakçı, tamamdır.
Tamam. Yo, bir dakika. Şeye neden vermiyoruz bunları? Lord'a kabul salonuna bir gidelim. Biz zaten bunları aldık ya. Aslanım benim, Türk bayraklarını çekmişiz. Gençler ne yapıyorsunuz be komiser? Komiser satılıyor işte ha. Ee, birkaç esirim var, onları olan şeye gidiyor aslında bunlar da, bakma. Lord Merida'ya gel satıyor. Abi böyle e, kaçacaklarına satacağız artık yani, yapacak bir şey yok. Savaş nasıl gidiyor? <laughs> Abi hepsi bana savaş açtı. Ne yapacağız biz? Hazine. Hazinede kırk dört bin altı yüz yetmiş bir akçe mi var? Nasıl yani? Nereden aldık bu parayı biz? Oğlum loto falan mı oynadınız? Ne yaptınız lan? Allah Allah. Neyse. kırk dört bin paramız mı varmış? Nereden geliyor o para? Bizdeki para on sekiz bin. Allah Allah. Neyse güzel. Kaçaklar. Ta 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 tam. Kaçaklar. Gelin bakayım buraya. Yaya. Koşamıyorlar ya bak. Bizim koşma altı nokta dört hızımız var. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Öteki bölümü birazdan yine başlarız. Öteki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.